Benim görüşüm şu, Sayın İlsever yeniden e, basından bahsetti haklı olarak.
Aha.
Somut bir örnek vereyim size. Udo Ulfkotte diye bir Alman gazeteci var. Bu adam yirmi beş yıl Almanya'nın en önemli gazetesi Frankfurter Allgemeine'de köşe yazarlığı yapmış. Adam geçenlerde birkaç ay önce bir kitap yayınladı. Başlığı Satın Alınmış Gazeteciler. Adam kendisinin nasıl satın alındığını anlatıyor.
yirmi beş yılın hesabı.
Evet, evet.
Hı hı.
Nasıl satın alındığını anlatıyor. Yani uzun hikaye, iki cümle söyleyeyim. Geliyor diyor gizli servisin adamı, önümüze bir metin koyuyor diyor. Bunu imzalayacaksın diyor, makale. Ben yazmamışım, konuyu bilmiyorum. Bir araştırma yapmamışım, imzalayacaksın. İmzalamazsak diyor, çoluğumuzun çocuğumuzun başına her türlü kötülük gelir. Mecburen imzalıyoruz diyor. Bizi satın aldılar diyor. Ama diyor ondan önce onların dediğini yaparsanız gidiyorlar diyor bize Oklahoma, Oklahoma şehrinin fahri hemşeriliğini veriyorlar. İstediğimiz herkesle mülakat yapabiliyoruz. El üstünde tutuyorlar, gezdiriyorlar filan. Ama onların dediğini yapmazsanız başınıza gelecekleri siz düşünün filan.
Bunun adı demokrasi değil mi Sayın Büyükelçi?
Bunların demokrasi. Şimdi bu medya işi böyle. Bir de Paşam Fuat Avni'den bahsetti.
Hı hı.
Medya fenomeni. Ne diyorlar ona?
Evet.
Şey, Twitter fenomeni.
Sosyal mi? Evet.
Şimdi o her şeyi biliyor da bir tek şey bilmiyor her nedense. Veya biliyorsa da söylemiyor. Bu kaset işini kim yaptı? Her şeyi bilen adam onu bilmez mi?
Hı.
Niye onu söylemiyor acaba?
Onları kendileri yaptılar da ondan.
Ya şimdi C H P'ye gelince şöyle, yani benim gördüğüm kadarıyla e, C H P'ye C H P e, yabancıların ve onların Türkiye'deki uzantılarının boy hedefidir. Yani C H P'yi içinden çökertecekler. Şimdi nasıl yapıyorlar? Ben şimdi yabancılar yapmıştır demiyorum. Belki bir kısmı kendi inancıyla, kanaatiyle yapmıştır. Ama bir süre öncesine kadar Merkez Yönetim Kurulu üyeliği yapmış. Merkez Yönetim en yüksek makamı. Kurultaydan sonra partinin Merkez Yönetim Kurulu üyeliği yapmış arkadaşlarımızdan biri benim sağımda oturuyordu M Y K'da.
Aha.
Şimdi A K P'nin bir il başkanı. Diğer ikisi biri karşımda oturuyor, öbürü aynı hizada oturuyor idi. A K P'den milletvekili adayı. M Y K üyesi. Düşünebiliyor musunuz? Bir başka M Y K üyesi gayet nüfuzlu. Efendim geçenlerde işte gene C N N Türk değil mi?
Hı hı.
Ee, şey dostumuz olan yabancıların desteklediği C N N Türkiye mülakat veriyor. Ondan sonra bu iktidarın e, işte bazı ekonomiden sorumlu bakanlarının nasıl başarıdan başarıya koştuğunu, dünyada nasıl hayranlık uyandırdıklarını filan söylüyor. Ekonomi batıyor. Yani yüzde iki buçuk, üç civarına düştü. Kalkınma hızı daha da aşağı iniyor. E şimdi göklere çıkarıyor bunların şeyini. Bir de Abdullah Öcalan'dan bahsediyor. E diyor tabii diyor her insan değişebilir diyor. Yani Abdullah Öcalan da değişmiş olabilir.
Değişmiş.
Adam otuz altı bin kişinin ölümünden sorumlu. Değişebilir, o zaman elini sıkalım. Hatta diyor C H P bu açılım sürecine öncülük yapmalıdır. C H P M Y K üyesi. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi C H P'nin için, içine nasıl sahip çıkacağız? Ama şu kötümserlik mesajı vermeyeyim size.
Hı hı.
İyimserlik mesajı şu. C H P'de çok sağlam bir ana damar var.
Yani ben her gittiğim yerde C H P örgütlerini ziyaret ediyorum. Arkadaşlarla konuşuyorum. Partililerle, eski partilerle, yeni partilerle, gençlerle şaşacağınız kadar güçlü bir sağlam damar var. Bu damar Atatürkçülüğü, bağımsızlığı, ulusal çıkarlar, herkesin, her şeyin üstünde çıkan ve bu insanlar cesur insanlar.
Evet.
Bakın iki üç gün önce bizim eski uzun yıllar grup başkan vekili yapmış Kemal Anadolu'nun Ege'de Son Söz e, sitesine verdiği demeci okuyun. Yani hayret edersiniz nasıl böyle bir cesaretle partinin içindeki bazı gördüğü yanlışları, hataları savunuyor, eleştiriyor filan. Yani böyle insanlar çok partide. İşte biz de C H P'li değil miyiz? Yani biz de C H P üyesi olarak doğruları söylüyoruz. Atatürk ne demiş? C H P içinde bazı hataları görüp de söylemeyenler partiye zarar verir demiş. Eleştirin diyor. Müstakil grup kurmuşlar C H P'de. Benim amcam milletvekili, müstakil grup üyesi. Müstakil grubun görevi partinin hatalarını, yanlışlarını, eksiklerini tespit edip gelip grupta anlatmak.
Tespit etmek.
Görevi bu. Yani benim amcam bununla görevli. C H P milletvekili. Düşünebiliyor musunuz? Yani şimdi tek parti dönemi falan diye e, ulu orta eleştiriyorlar. Ha bir de C H P olunca C H P'lilerin ortak özelliği geçmişinize sahip çıkacaksınız.
Evet.
Yani biz bin dokuz yüz otuzların C H P'si değiliz dediğiniz anda film kopuyor. Yani bin dokuz yüz otuzların C H P'si keşke olabilsek. bin dokuz yüz otuzların C H P'si kadınlara Fransa'dan on bir yıl önce seçme seçilme hakkı veren parti.
Evet.
bin dokuz yüz otuzların C H P'si Montreux'u yapan parti. Efendim yani çok örneği var bin dokuz yüz otuzlarda neler yaptığımızın. Şimdi geçmişinize sahip çıkacaksınız.
yirmi dokuz buhranını ekonomik anlamda at, at.
Ama dediğim gibi C H P'nin bu gerçek ana damarının etkili olmasından rahatsız olanlar var.
Aha.
Kim var? Bir, yabancılar rahatsız, demin söylediğim. İki, Türkiye'de medya patronları rahatsız. Duymak istemiyorlar. Niye? Çünkü onların arkasındaki ekonomik güçler de duymak istemiyor. Yani efendim ver de kurtul lobisi var Türkiye'de. Kıbrıs'ı ver, önümüz açılsın. Efendim işte Kürtlere ne istiyorlarsa ver, başımızdan bir dert gitsin. Ermenilerle anlaşma yap, özür dile, ne yaparsan yap, başımızdan bir sıkıntı gitsin. Bunun adı ver de kurtul lobisi. V D K. Aklınızda bulunsun. Şimdi bunlar devamlı iktidardadır.
Ver kurtul. Aha.
Devamlı iktidar partisi Türkiye'de V D K lobisi.
Ver de.
İçinde iş adamları var, medya patronları var, bazı köşe yazarları var, bazı siyasetçiler var bol miktarda ve her şeyin başında da bunların arkasında yabancılar var. Ha bunları biz hikaye olarak anlatmıyoruz. Benim yani burada bir reklam arası vereyim kısa. Yazdığım kitapları okursanız yabancı kaynaklara dayanarak bulsun.
Evet.
Çıkış Yolu diye bir kitap yazdım. Bakın bakalım büyük devletler diğer devletleri nasıl yönlendiriyor?
Hı hı hı.
Nasıl işine gelen adamı iktidar yapıyor, gelmeyen adamı deviriyor, nasıl muhalefeti yönlendiriyor, nasıl seçimleri yönlendiriyor? Dünyadan örnekler. İtalya'dan, Japonya'dan, ondan sonra Latin Amerika'dan filan kendi kaynaklarından yazıyoruz biz. Kendimiz icat etmiyoruz bunları.
Çok değerli kaynaklar bunlar.
Ya açın okuyun.
Evet.
Yani basınla ilgili olarak yazdıklarımız, adam kadın Amerikalı E, bir profesör bir araştırma yapıyor. Dünyada gazetecilere soruyor. doksan beş kişi, otuz altı ülkede. Diyor ki haber değeri olmayan bir şeyi reklam karşılığında haber yapar mısınız? yüzde yirmi altısı yaparız diyor. Bizim gazete yapmıştır diyor. Ondan sonra haber değeri olan bir şeyi yazmamazlık edebilir misiniz? Aynı miktarda insan aşağı yukarı evet olur, çok örneği var diyor. Yani gazeteciliği ticaret metaı yapmışlar.
Evet.
Biz bunları göreceğiz. Şimdi neticede yani benim söyleyeceğim şu, bütün bunlara bakarak kötümserliğe kapılmayacağız. on sekiz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Türkiye'nin durumu bugünkünden daha iyi değildi.
Tabii. Aa, şimdi
Ve biz o noktadan bugüne geldik. Onun için kötümserliğe hiç mahal yok. Biz parti içinde de bunları aşarız, Türkiye'de de aşarız, siyasette de aşarız, ekonomide de aşarız filan. Yeter ki gerçekten Cumhuriyet'in değerlerine inanan insanlar, yeter ki Atatürk'ün çizgisine inanan insanlar ve cesareti olan insanlar bir araya gelsinler ve bu mücadeleyi versinler.
Hı hı.
Yani bu örgütte bir araya gelmek anlamına gelmiyor. Söylemde. Yani farklı örgütlerde olur insanlar, farklı partiler, herkesi aynı partinin çatısı altına zorla sokamazsınız. Ama farklı partilerde olsa, parti dışında da olsa insanlar bu söylemde birleşecekler. Yani demin konuştuğumuz konularda mesela biz söylüyoruz bugün, yarın kim kalkacak ya hakikaten şu kaset niye ortaya çıkmadı?
Hı hı.
Sorun bakalım kimmiş bu beş polis? Niye açıklamıyorlar bunun kim olduğunu? Bunu yazacak bir köşe yazarı var mı Türkiye'de?
Not aldım ben.
Bir köşe yazarı var mı yani şu ana kadar?
Sayın Uzun'la denk gelirsem soracağım. Ha.